yirmi bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde Türk Hava Yolları'nın dört yüz altmış yedi sefer sayılı uçuşu İstanbul Havalimanı'ndan Ukrayna'daki Odessa şehrine yapılacaktı. O gün sefere verilen uçak T C J G Z tescilini taşıyan Midyat isimli on bir yaşındaki bir Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzdü. Uçuşun kaptan pilotu kırk iki yaşındaydı. altı bin doksan dört uçuş saatinin beş bin altı yüzünü Boeing yedi yüz otuz yedide geçirmişti. Yardımcı pilot ise otuz bir yaşındaydı ve iki yüz yetmiş iki uçuş saatinin yüz yetmiş beşini Boeing yedi yüz otuz yedide geçirmişti. Bu uçuş aynı zamanda onun Odessa'ya yaptığı ilk uçuştu. Kaptan ise bu uçuşu yaklaşık bir yıl önce yapmıştı. T H Y iki U T çağrı koduyla seferini yapan uçak Türkiye saatiyle yirmi otuz üçte İstanbul Havalimanı'nın üç beş sol pistinden yüz otuz altı yolcu ve altı mürettebatla kalkış yaptı. otuz altı bin fit yükseklikte uçuşunu yapan uçakta saat yirmi bire gelirken ekip alçalma hazırlıklarına başlamıştı. Fakat ekibin önünde zorlu bir yaklaşma vardı çünkü Odessa'da şiddetli rüzgarlar söz konusuydu. İnişte uçağı kaptan pilot uçuruyordu. Saat yirmi bir yirmi iki gösterirken uçak iki bin feet için izin aldı. yirmi bir yirmi beşte lokalizör yakalandı ve bir dakika sonra süzülme hattı yakalandı. Bu esnada uçağa vuran rüzgar ekibin inişini zorlaştırıyordu. Saat yirmi bir yirmi dokuzu gösterirken pistin elli feet kadar yukarısında uçak iniş hızı olarak belirlenen yüz elli üç knot'tan on sekiz knot daha hızlıydı. Bu noktada pisti pas geçme kararı alındı ve yedi yüz otuz yedi bir daha havalandı. Pas geçme işleminden sonra yedi yüz otuz yedi havada tur atmaya başladı ve pilotlar rüzgarın iniş için elverişli olmasını bekledi. Saatler yirmi bir kırk beşi gösterirken kaptan pilot ikinci iniş denemesini yapma kararı aldı ve bu kararı hava trafik kontrolörüne bildirdi. O dakikada rüzgar bilgisi alındı. Saat yirmi bir elli ikide ikinci iniş denemesi için yaklaşan uçak o dakikada lokalizörü yakaladı. Saat yirmi bir elli beş on altıda ise uçak piste ilk dokunuşunu yaptı fakat dengeli değildi. üç derecelik bir sağ yatış sonucu uçak sağ tekerini önce koymuştu. Daha sonra tamamen yere değen uçak sola doğru saptı ve ilk dokunuştan dokuz saniye sonra burun iniş takımı, üç saniye sonra da uçağın tamamı toprak zemine girdi. Saat yirmi bir elli beş elli birde ise Midyat uçağı iki bin sekiz yüz metre uzunluğunda ve elli altı metre genişliğindeki pistin merkezinin yirmi yedi metre solunda, başlangıcına ise bin altı yüz seksen üç metre mesafede durdu. Uçağın durmasından üç dakika sonra sol taraftaki kapılar açıldı. İlk yolcu uçaktan indi ve slaytlarla tahliye başladı. yüz otuz altı yolcu ve altı mürettebatın tamamı yara almadan kurtuldu. Bu olaya karışan T C J G Z Midyat uçağı bir daha gökyüzüne dönemedi ve hurdaya ayrıldı. Kaza araştırması Ukrayna Ulusal Hava Kazaları Araştırma Bürosu tarafından yürütüldü. Kara kutulardaki veriler kurtarıldı ve en nihayetinde kaza raporu iki bin yirmi yılında çıktı.
T K dört yüz altmış yedi seferi daha başlamadan önce ekip uçuş öncesi briefingleri yaparken Odessa'daki rüzgarı gördükleri zaman endişelenmişti. Çünkü yön değişkenlik gösteriyordu ve yatay olarak esen rüzgarın hızı iniş için güvenli maksimum hıza çok yakındı. Fakat uçuşun icra edilmesine karar verildi ve uçak yirmi otuz üçte kalkışını gerçekleştirdi. yirmi elli beşte ekip pilotlara belli bir radyo frekansı üzerinden havalimanının operasyonunu ve hava durumunu veren A T I S sisteminin Odessa frekansına bağlanıp bilgi aldı. Piste teker koyma noktasında yetmiş dereceden on ila yirmi beş knot arasında değişkenlik gösteren bir rüzgar esiyordu ve rüzgarın yönü otuz ve doksan derece arasında değişiyordu. Yan rüzgarın maksimum değeri olan yirmi beş knotlık değer, iniş için güvenli maksimum hız olan otuz knot'ın altındaydı. Fakat yön değişimi ve rüzgarın yirmi beş knot olduğu hesaba katılırsa, uçağın kuyruk rüzgarı bileşeni on beş nokta altı knot hıza ulaşıyordu ve bu, uçuş manuelindeki maksimum on beş knotlık hızı aşıyordu. Bu durum yapılan yaklaşma briefinginde tartışılmadı. Yaklaşma briefingi sırasında kaptan, yardımcısına uçuş yönetim bilgisayarı F M C'nin progress sayfasını açarak yan rüzgarı izlemesini istedi ve yüzde doksan ihtimalle pas geçeceklerini söyledi. on sekiz sıfır dörtte alçalma başladı. Yaklaşma sırasında ekip A T İS'ten yirmi bir sıfır beş verisini dinledi. Piste teker koyma noktasında seksen dereceden on iki ile yirmi dokuz knot arasında değişen bir rüzgar esiyordu ve rüzgarın yönü elli ile yüz yirmi derece arasında değişiyordu. Görüş şartları iniş için elverişliydi ve pist kuruydu. Oglar üç Y yaklaşma rotasını kullanan uçak on altı pistine aletli iniş sistemi ile iniş denemesi yapacaktı. Saat yirmi bir yirmi ikide iki bin feet'e alçalma talimatı alan uçağa aletli iniş sistemini kullanarak yaklaşma izni verildi. Yardımcı pilot dört dakika sonra kulenin sorması üzerine lokalizörün yakalandığını bildirdi ve aynı dakika içinde uçak kule frekansına geçti. Saat yirmi bir yirmi yedide kule frekansında olan uçak iniş iznini aldı ve kontrolör pilotlara rüzgarın seksen dereceden yirmi bir knot hızla olduğunu ve maksimum yirmi yedi knot'a kadar çıktığını bildirdi. Kontrolör pilotlara rüzgar bilgisini verirken ortalama değerler verdi ve yön değişimlerini vermedi. Pistin elli feet üstünde yüz yetmiş bir knot'ta olan uçak iniş hızı olarak belirlenen yüz elli üç knot'ın on sekiz knot üstündeydi ve saatler yirmi bir yirmi dokuzu gösteriyordu. Uçak pisti pas geçti ve ekip kulenin doğrulama isteği üzerine pas geçtiklerini doğruladı. Pas geçtikten sonra uçak üç bin fite çıkma talimatı aldı ve yaklaşma frekansına geçti. A T I S frekansına saat on sekiz otuzda gelen veriye göre on altı pistinin teker koyma bölgesinde rüzgar seksen dereceden yirmi üç knot hızla esiyordu. Hız maksimum yirmi dokuz knot, minimum on iki knot hızla eserken rüzgar yönü kırk ve yüz on derece arasında değişmekteydi. Ekip A T I S frekansına bağlanmadı ve bu veriyi almadı. Saat on sekiz otuz üçte ekip anlık rüzgarı istedi. Kontrolör rüzgarın yüz dereceden yirmi üç knot hızla estiğini ve hızın maksimum otuz beş knot'a ulaştığını söyledi. Bu aralıktaki bazı değerler winglet olarak adlandırılan kanat ucu kıvrıma sahip Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçağı için belirlenen inişte yan rüzgarın maksimum müsaade edilen hızı olan otuz knot'lık limiti aşıyordu. Uçak üç bin fitte buzlanma görünmesi sebebiyle sekiz bin fite çıktı ve rüzgarın azalmasını beklemeye geçti. Saat yirmi bir kırk beşte ekip rüzgar verisi istedi. yetmiş dereceden esen rüzgarın hızı on yedi knot'tı ve yirmi beş knot'a kadar çıkıyordu. Yönü ise elli derece ile yüz on derece arası değişiyordu.
Ekip alçalış ve yaklaşmaya hazır olduğunu bildirdi. yirmi bir elli birde kule yeni rüzgar bilgisini verdi. Rüzgar seksen dereceden yirmi bir knot hızla esiyordu, yirmi dokuz knot'a kadar çıkabiliyordu. Saat yirmi bir elli iki sıfır sıfırda ekip lokalizörü yakaladığını kuleye bildirdi. yirmi bir elli iki yirmi yedide kule frekansına geçen uçağa iniş izni saat yirmi bir elli iki otuz ikide verildi. İniş izni verilirken rüzgar verisi şu şekildeydi. seksen dereceden yirmi üç knot, maksimum yirmi sekiz knot'a kadar çıkabiliyor. yirmi bir elli üç elli dokuzda kule rüzgar verisi verdi. doksan derece yirmi bir knot, yirmi beş knot'a kadar çıkabiliyor. Bu ekibe kule tarafından verilen son rüzgar verisiydi. Yaklaşmada ekip uçağı inişe doğru bir şekilde hazırladı ve bu sefer hız da istenen değerlerde seyrediyordu. Uçak saat yirmi bir elli beşte pistin üstüne geldi ancak biraz sağa yatık vaziyetteydi ve bunun sonucu olarak saat yirmi bir elli beş on altıda sağ teker piste değdi. Bununla beraber piste teker koymada bu durumda kullanılmaması gereken touchdown in crab tekniği kullanıldı. Touchdown in crab tekniği, uçağın final yaklaşmada pist merkez hattında kalabilmesi için burnunu upwind yönüne doğru bir açıyla tutarak gelmesi ki buna uçağın bir yengeç gibi yan yan gelmesi sebebiyle crab açısı denir ve bu açıyı koruyarak teker koyması prensibine dayanır. Kuru pistlerde teker koyma anında uçak pistin upwind tarafına doğru yönelirken aynı anda burun pist doğrultusuna çevrilir. Kanatların yatay kalmasını sağlamak için hemen upwind aileron kullanılmalı, pist merkez hattını takip edebilmek içinse dümen kullanılmalıdır. Teker koyma anındaki crab açısı ne kadar büyükse temas noktasından yana doğru sapma da o kadar fazla olur. Bu nedenle kuru pistlerde güçlü yan rüzgar koşullarında touchdown in crab tekniğiyle yapılan bir iniş hiçbir şekilde tavsiye edilmez. Çok kaygan pistlerde ise yalnızca crab ile iniş, teker koyma anında uçağın downwind yönüne doğru kaymasını azaltır. Tüm iniş takımları aynı anda piste değdiğinden spoiler ve otomatik frenlerin daha hızlı devreye girmesine olanak sağlar, ayrıca burun düzeltmesi gerekmediğinden pilotun iş yükünü azaltabilir. Ancak yine de inişten sonra yön kontrolünü sağlamak için uygun dümen ve rüzgar üstü aileron kullanılmalıdır. O gün Odessa'da her ne kadar çok şiddetli bir rüzgar olsa bile pist kuruydu. Yani ekip uçuş ekibi eğitim manuelinde tavsiye edilmeyen bir teknik kullanıyordu. Bunun sebebiyle uçak piste temas ettiğinde pistin merkezinin soluna sapacaktı. Saat yirmi bir elli beş on altıda sağ iniş takımının pistte yaptığı ilk temas pist on altı eşiğinden dört yüz kırk dört metre mesafede ve merkez hattının sıfır nokta dört metre solunda yüz elli bir derecelik bir baş açısı ve üç derecelik bir sağ yatışlı oldu. Uçağın burnu pistin merkezinden beş derece soldaydı. Kaptan pilot sağ pedalı on iki derecelik maksimum sapma imkanının beş nokta altı derecesi kadar bastı. Uçağın baş açısı iki derece artarak yüz elli üç derece oldu. Burun açısı iki nokta altı dereceden eksi sıfır nokta yedi dereceye düştü ve bu sırada sol iniş takımı dört yüz elli dört metrede merkez hattının altı metre solunda pistte temas etti. Burun iniş takımı ise beş yüz elli iki metrede merkez hattının bir nokta beş metre solunda piste temas etti. Uçak pist merkez hattından saparken yardımcı pilotun kaptanı drifting to the left ifadesiyle uyarması gerekirdi fakat uyarı yapmadı.
yirmi bir elli beş yirmi birde yüz otuz knot hızla kaptan pilot burun iniş takımını yetmiş sekiz dereceye kadar sağa döndürdü. Bunun sonucunda burun iniş takımının lastikleri pist üzerinde kaydı. Bu dönüş uçuş ekibi operasyon kılavuzunda belirtilen yüksek hızlarda büyük burun tekeri dönüş açılarının kullanılmaması kuralına aykırıydı. Bu sırada uçak pist eşiğinden sekiz yüz kırk altı nokta yetmiş altı metre ileride, merkez hattının on üç nokta elli üç metre solundaydı. Uçak baş açısını yüz elli üçten yüz elli yediye çıkarırken sola doğru kaymaya devam etti. Burun iniş takımı lastikleri parçalanmaya başladı. Saat yirmi bir elli beş yirmi beşte yüz on bir knot hızda sağ pedal ve rudder sağ sırasıyla yedi ve on sekiz nokta yedi derece sapmışken burun iniş takımı toprağa girdi ve iki saniye sonra çöktü. Çöküşten bir saniye sonra uçak tamamen pistten çıkarak toprağa girdi. Saat yirmi bir elli beş otuz dokuzda baş açısı yüz yetmiş bir dereceye kadar yükseldi. Bu saatten uçağın durduğu saat yirmi bir elli beş elli bire kadar baş açısı yüz yetmiş bir dereceden yüz elli dokuz dereceye kadar düştü. Saatler yirmi bir elli beş elli bire geldiğinde uçak durdu. Raporda kazanın nedeni değişken yönlü kuvvetli yan rüzgar koşullarında teker koyma sonrası pistte yavaşlama sırasında uçağın hareket yönünün korunamaması olarak raporlanırken katkıda bulunan faktörler ise mürettebatın touchdown in crab yöntemini tercih etmesi, mürettebatın uçağın iniş koşusu sırasında yönü koruma için zamanında ve yeterli müdahalede bulunamaması, rüzgarın belirgin yan bileşeninin bulunması, iniş koşusu sırasında rüzgarın yönünün değişerek çapraz karşıdan rüzgar ile çapraz kuyruk rüzgarı etkisine dönüşmesi olarak raporlandı.